Askeri de odur. Millet nasılsa milletin bürokrasisi de o. Millet nasılsa meclisi de o. Ne daha iyi ne daha kötü. Milletin aynası çünkü bunlar, devlet kurumları ve devlet. Milletin kalitesi arttıkça, bilgisi arttıkça, şuuru arttıkça, imanı arttıkça kaya bile olsa delecek Kemalizmi ve yükselecektir devlete doğru. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Hiç kimsenin bundan şüphesi olmasın. Ancak değerli arkadaşlarım, bu Füsunoğlu meselesi var ya, bu Füsunoğlu meselesinde iş iyice açığa çıktı. Bunlar işi Alevi kadrolaşmaya dönüştürmeye kalktılar. Hükümet de bunu yaptılar. Biz biliyoruz. Daha bunları konuşmadık. Konuşacağım ama. Bunları da dinliyorlar, dinlesinler. Bildiğim çok olaylar var. Devlete ve millete zarar vermemek için susuyorum. Bir kısmını söylüyorum. Herkes bu ülkede aklını başına alsın. Aman efendim sana bir şey yaparlar. Allah'a yemin ederek söylüyorum, korkmuyorum. Eğer, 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 eğer Firavun'un gücü yetse Musa'yı öldürürdü. Eğer Ebu Cehil'in gücü yetse, Ebu Leheb'in gücü yetse Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı öldürürdü. Ve nihayet eğer Mustafa Kemal'in gücü yetseydi Said-i Nursi Hazretlerini öldürürdü. Hiç. Öldüren ve dirilten Allah'tır Celle Celaluhu. Bana bir gün bir şey olursa bilin ki ecelim geldiğindendir. Ama Cenab-ı Hak katillerimin hesabını soracaktır. Dünyada da siz soracaksınız. Şu Yılmaz Hocaoğlu var ya, merhum vefat etti. Çok ilginç bir hatıram var onunla ilgili. Vefat etmese söyleyemezdim. Aktif siyaset yapıyor. Vefat ettiği için söyleyebilirim, mahsur yok. Bu Trabzon Milletvekili Ali Şükrü Bey'i, Yüzbaşı Ali Şükrü Bey'i Mustafa Kemal öldürttürüyor. Muhafız alayına da Çankaya'nın bahçesine gömdürüyor ya, bir mesele var. Önerge verdim mecliste. Efendim, bu önergeyi düşürdüler. Yani meclise bir önergeyi verebilmek için en az on milletvekili lazım. Millet sistemin nasıl çalıştığını da bilmiyor tabii. Onları da toplumdan tamamen gizli tutmuşlar. En az on imza lazım. Ben on sekiz imza almıştım. on milletvekiline emrettiler. İmzalarını çekti on milletvekili. sekiz imzaya düştü ve önerge de düştü. Neyse, aldım önergeyi. Gittim. Diğer partilerden bir kısım uygun arkadaşlar var. Bir kısım deli dumrullar var benim gibi. Onlarla tamamladım imzaları. Götürdüm meclis başkanlığına verdim. O arada Tunceli milletvekili Kamer Genç, Yılmaz Hocaoğlu'na meclis kürsüsünde saldırmıştı. Yani adam kürsüden iniyor, o da arkadan gelmiş, efendim saldırmış filan, araya girmişler.
Ya Hocaoğlu çok Osmanlı bir adamdı kültürü itibariyle. Yani ben onun kadar ağdalı ve çok güzel Osmanlıca konuşan ve kürsüde o Osmanlı uslubuyla çok güzel esprileri vardır. Bunların yayınlanması gerekir yani o esprilerin. Çünkü nesli tükenmiş şeyler bunlar. O ağdalı dilin, o güzel dilin nesli tükenmiş. Yani ben İslami yönünden bahsetmiyorum. Efendim, ama katiyen bir din düşmanı, İslam düşmanı değil. İslam'a sevgisi ve sempatisi olan biri, o da ayrı bir konu. Allah rahmet eylesin diyorum. Onu ziyarete gittim. O saldırıdan sonra teselli etmek için. Kendisiyle odada konuşuyorduk. Ben bir takım sözler söyledim. Daha sonra dedi ki, o tok sesiyle, Sayın Mezarci dedi. Böyle kafese sıkıştırılmış aslan gibi de heyecan içinde. Makamının verdiği bir hapsolunmuşluk da var. Acize düşmüş, bir şey de yapamıyor filan. Sayın Mezarci dedi, hiçbir zulüm, hiçbir cinayet yapanın yanına kalmaz. Mustafa Kemal bile olsa dedi. Bir gün bir mezarcı çıkar hesabını sorar dedi. Şimdi, şimdi bunu ben yani çok bir anekdot olarak anıyorum. Ve bana da bu aslında çok güzel bir moral verdi. Ve önergeyi de gönderdim meclise dedi. Ali Şükrü cinayetiyle ilgili önergeyi meclise gönderdiğini söyledi. Onun için hiç de endişe etmiyorum. Nasıl olsa bir gün birileri çıkar, biz nasıl o cinayetlerin ve hırsızlıkların ve ihanetlerin hesabını bugün soruyorsak, ki soracağız, Firavun'un yakasını bırakmamız mümkün değil. Değerli arkadaşlarım, Yezid'in yakasını bırakmamız mümkün değil. Firavun'un yakasını bırakın, yeni Firavunlar çıkar. Yezid'in yakasını bırakın, yeni Yezid'ler çıkar. Nasıl ki onlar, nasıl ki onlar, efendim mezarcı ölülerle uğraşıyor diyorlar. Mustafa Kemal diri mi? E ne işleri var onun yolundan gidiyorlar hala o zaman? Ölülerle uğraşmayacaksak. Ha, sen kendi ölünü bırakmayacaksın, ben kendi ölümü bırakacağım, öyle mi? Burada bir büyük demagoji ve aldatmaca var. Biz, biz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın yolunu bırakmayacağız. Hazreti Ömer'in yolunu bırakmayacağız. Hazreti Ebubekir'in yolunu bırakmayacağız. Atalarımızın doğru olan, hak olan yolunu asla bırakmayacağız. O yol bizi hidayete ve cennete götürecek çünkü biz biliyoruz. Ha, ondan dolayıdır ki bunlar da yaptıkları bütün işleri Mustafa Kemal adına yapıyorlar. Hala bugün yaptıkları bütün denaatleri, şecaatleri, kötülükleri Atatürk adına, laiklik adına yapmıyorlar mı? Devrimler adına, altı ok adına yapmıyorlar mı? E Hasan Mezarci da Türkiye Anıtkabir'de, mezardan yönetiliyor deyince kızı veriyorlar, öyle değil mi? Şimdi değerli arkadaşlarım, son zamanlarda iş biraz devlet mekanizması içinde S H P kanadından dolayı Alevi kadrolaşmaya doğru gidiyordu. Ve bu çok açık ve bariz ve ciddiydi. O bakımdan Genelkurmay Başkanı'nın süresinin uzatılması konusunda açıkça ben memnun oldum.
Çünkü, çünkü nasıl ki Washington ve Moskova bizim İnönü'ye, Hikmet Çetin'e, Süleyman Bey'e Müslüman olduğunu bir, çok iyi bir şekilde hatırlattı ise de bunlar camilere gitme ihtiyacı hissediyorlarsa inşallah imanlarındandır, dönüşlerindendir. O da ayrı bir konu, istihza etmek için söylemiyorum asla. Cenab-ı Hak muhafaza buyursun. Sünni şuurun uyanmasına sebep oldu. Bu S H P'nin hükümette yaptığı Alevi kadrolaşma. Onu da özellikle belirtmek istiyorum. Bu yanlıştı. Ve devlet ve devletin üstüne doğru bu yaklaşımla gidiyorlardı. Biz kesinlikle, biz kesinlikle Alevi meselesinde kesinlikle Alevi vatandaşlarımızla ilgili bir sıkıntı duymuyoruz. Benim komşu köyüm Alevidir Düzce'de. Ve benim köylülerim, dedem, babam Alevi meselesiyle ilgili değildir. Yani bilgisiz ve ilgisizdir. Komşu köyde ne yaparlar, ne ederler bilmez ve ilgilenmez. Herkes kendi işine gider. Eğer Alevilik Hazreti Ali'nin yolundan gitmekse buyursun gitsinler. Biz de gideriz Ömer'in yolundan, ikisi de Allah'a çıkar. Ama Türkiye'de başka bir oyun oynanıyor. Bir şey daha söyleyeyim. Bizim bütün camilerimizde Hazreti Ebubekir'in, Hazreti Ömer'in, Hazreti Osman'ın, Hazreti Ali'nin resmi yok mu? İşte ismi var mı? Hatta Hazreti Hasan'ın ve Hazreti Hüseyin'in de ismi var. Biz Hazreti Ali, Hazreti Hasan'ı ve Hazreti Hüseyin'i en az Aleviler kadar severiz. Ama en az, en az onlar kadar severiz. E peki, peki o zaman Kütahya'da söyledim bir konferansta, Alevilik deyip gavurluk yapmanın anlamı ne? Gitsinler Ali'nin peşine. Ali gidiyordu camiye. Bunlar cami istemeyiz diye bağırıyor. E Kur'an istemeyiz diye bağırıyor. Ezan istemeyiz diye bağırıyor. Öyle mi? Demek ki Alevi vatandaşlarımız oyuna getiriliyor. Alevi vatandaşlarımız istismar ediliyor Kemalistler ve laikler tarafından ve temsilcileri tarafından Alevi kardeşlerimiz. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Hazreti Ali'yi doğru öğrensinler. Hazreti Ali gibi yaşasınlar. Onun yaptığını yapsınlar. Onun yapmadığını yapmasınlar. Başımızın üstüne koyarız. Başımızın üstünde taşırız Alevi kardeşlerimizi. Ama Alevilik adı altında bir provokasyon yapılıyor. Peki bu Aziz Nesin Alevi mi Allah aşkına? Bu Aziz Nesin ne Ali'ye inanır, ne Ömer'e inanır, ne Muhammed'e inanır. Bu Aziz Nesin ne Allah'a ne Kur'an'a inanır. Peki Alevilik deyip de Aziz Nesin'in peşinde ne dolaşıyorlar? Ve Aziz Nesin Pir Sultan Abdal törenlerinde Pir Sultan Abdal'a inanmadığını söylüyor. Ali'ye ve Aleviliğe inanmadığını söylüyor. Orada hakaret ediyor kendilerine. Orada bizatihi.